Yıllar evvel bu şehre bir gemiyle geldiğimde geldik mi Osmanlı cehennemine demiştim. Oysa ki bu saray, bu şehir benim evimmiş. Yeryüzünün cenneti burasıymış. Sen benim cennetimmişsin.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım. Hoş geldiniz.
Mihrimah'ım, benim ayım, güneşim. Hoş bulduk.
Nasıl oldunuz validem?
Seni gördüm daha iyi oldum güzel sultan.
Validen yol yorgunu. İstirahat etsin, daha sonra hasret gidersiniz.
İstemem, bırak.
Sultanımız gelmiş. Ağalar açsanıza kapıyı.
Sümbül.
Sultanım, sefa kademler getirdiniz. Sarayınıza hoş geldiniz.
Sümbül.
Sultan.
Seni gördüm öyle mutlu oldum ki. Kalbini kırdım değil mi? Söylediğim her laftan pişmanım.
Ne lafı sultanım? Vallahi ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Hem benim haddime mi size kırılmak? Bütün kullarınız gibi benim de kalbim sizin için çarpar sultanım. Siz yeter ki şifa bulun. Razıyım, bütün cihan başıma çöksün.
Ben artık iyileşemeyeceğim Sümbül. Ömrümün her bir yılında ateş çemberlerinden geçtim. Öldüm ve her seferinde dirildim. Daha güçlü, daha kudretli. Başım dik. Ben ateşin kendisi oldum. Kudretin bedeli büyüktür. Öğrendim.
Hançer, zehir ve ihanet ve yılların yükü hastalık olup vücudumu sarıyor. Ben yenilmez Hürrem Sultan. Ben Zümrüdü Anka. Son defa ölüyorum.
Ey münasebetsiz kuş milleti. O kadar temizlettim yine batırdılar ortalığı. La havle ve la kuvvete illa billah. Sultanım, neyiniz var?
Bilsem söyleyeceğim Sümbül de. Geceleri uykumu bölen bir ses var. Kanat sesleri duyuyorum. Lakin yanıma yöreme bakıyorum. Ne bir kuş var ne de bir mahluk.
Rabbi yessir ve la tu'assir. Hayırlar olsun inşallah. Allah'ım, neye yorsak bilemedim sultanım. Dilerseniz müneccim başını çağırayım.
Artık lüzum yok.
Vallahi sultanım, benim bildiğim, gördüğüm Hürrem Sultan'ın lafları değil bunlar. Siz herkesin gıptayla baktığı, her yenilgiden daha güçlü çıkan Hürrem Sultansınız.
Validem, hünkârımız vaziyetinizin vehametini söyledi. Benim inanasım gelmiyor.
Sultanım. Gel.
Sultanım, sultanım. Hünkârımız sizi akşama has odaya yemeğe bekliyorlar.
Mihrimah, Hümaşah'a haber verelim. O da gelsin, hep birlikte olalım.
Siz hünkârımızla baş başa olun validem. Ben bundan sonra hep burada sizinleyim.
Geceyi hünkârımızla geçireceğim. Ağrılarımdan azade olmak istiyorum Halime Hatun.
Bunu için sultanım. Ağrılarınızı dindirir.
Sultanım, hünkârımız sizi taşlıkta bekliyorlar.
Hürrem.
Eskisi gibi. Yine bana eskisi gibi bakıyorsun.
Bil ki kalbimde aşkın hiç eksilmedi Hürrem. Tıpkı toprağın altındaki bir mücevher gibi çamurunu pasını attık. Artık her günüm, her gecem böyle geçsin. Dairemde kalmanı istiyorum. Yanımda uyu. Nefesini işitsem kafi. Artık hiçbir anım sensiz geçmesin. Korkuyorum Hürrem. Hayatımda ilk defa.
Demek ki benim de korkum çaresizlikmiş.
Benim de korkularım vardı. Saçımın ağarmasından korkuyordum. Yüzümde çizgilerin artmasından. Beni güzel bulmamandan. Sevmemenden. Lakin korkunun bir faydasını görmedim. <laughs> Süleyman, şimdi birlikteyiz. Bu an ebedi. Hiçbir kula nasip olmayan saadet dolu günlerimizi konuşalım. Seni ilk gördüğüm günü, birbirimizi ilk bildiğimiz, hayatımın en sonsuz, en güzel anını.
Ben seni kalü beladan beri biliyorum Hürrem. Bezmi Elest'te seni kendime eş tutmuştum. Dünyaya geldiğimiz vakit kavuştuk.
Anlat bana. Biz birbirimizi nasıl bildik?
Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah, daha dünyada hiçbir şey yokken, hatta daha dünya yokken ruhlarımızı yarattı. Sonra ruhları bir araya toplayıp sual etti. Elestü bir Rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhlar bu soru karşısında kalü bela dediler. Şüphesiz ki sen bizim Rabbimizsin.
Bursa'da Mahidevran'la görüştüm.
Sultanım ne yaptınız siz? İnşallah bir mecnunelik yapmamıştır.
Ben de öyle bekliyordum. Lakin beni şaşırttı.
Allah.
Sükunetle karşıladı. Seneler sonra onu görmek, hesapları kapatmak iyi geldi.
Kapatmam gereken bir hesap daha var. Sen bana yardım edeceksin.
Sultanım, vallahi yapabileceğim bir şeyse elbette amadeyim.
Senelerdir gizlenen bir sırrı öğrenmeni istiyorum. Sen istersen kaftanın ardındaki gümüş tüyü bile bulabilirsin.
Sultanım nedir benden istediğiniz? Neyi bulmamı istiyorsunuz?
Maktul İbrahim Paşa'nın mezarını bulmanı istiyorum.
Sultanım, vallahi bu öyle bir sır ki ejderha yumurtası olsa daha kolay bulurdum. Batrakçı Nasuh Efendi'nin bir hizmetkarı var. Onu buldum, kese kese altın verdim. Vallahi ağzından laf alana kadar göbeğim çatladı.
İbrahim burada mı şimdi?
Vallahi ben de onun yalancısıyım sultanım. Ha?
Yazık. Bir mezar taşı dahi yok.
Men dakka dukka sultanım. İbrahim Paşa ettiğini buldu. Size az çektirmedi sultanım. Bırakın cezasını çeksin. Hünkârımız ve siz ilelebet iyi hatırlanacaksınız. Lakin İbrahim Paşa tarihin karanlık sayfalarına gömülecek.
İbrahim Paşa unutulacak mı sanıyorsun? Varsın bir mezar taşı olmasın. Varsın adını anmak uğursuzluk getirsin. Biz yüzyıllar sonra anılacaksak, onun adı da anılacaktır elbet. İbrahim. Pargalı İbrahim. Benim can düşmanım İbrahim. Demek toprak oldun. Toprak oldun da ruhlar alemine karıştın. İnşallah beni bir yerlerden duyuyorsundur. Bu sözleri sana sağlığında, gözlerinin içine bakarak söylemek isterdim.
Kısmet değilmiş. Sana bir teşekkür borcum var İbrahim. Dünya üzerinde hiçbir kula nasip olmayacak bir hayat yaşadım. Ve bunda senin payın büyük. Hakkını inkar edip haramzade olmayacağım. Beni sen seçtin. Sen sundun hünkârımıza. Sonra bin pişman olsan da. Hakikat bu. Esasen senle ben İbrahim, ateşin etrafındaki iki pervaneydik. O ateş ki Sultan Süleyman'dır. Ben durdum. Yerimi hududumu bildim. Lakin sen bilmedin İbrahim. Yaklaştıkça yaklaştın. Döndün. Döndükçe yandın. Yandıkça kavruldun. Ruhlar ebedidir. Biliyorum. Bugün değilse de yarın kapanmamış hesaplar karşıma çıkacak. Ve o gün İbrahim, tekrar görüşeceğiz.
Destur! Haseki Hürrem Sultan Hazretleri.
Doğrusu bu şekilde Hakk'ın rahmetine yürüdüğüm için talihli sayıyorum kendimi.
Allah gecinden versin. Haşa huzurdan. Ne demek o öyle?
Defalarca zehirlendim. Hançerler, taşlar, sobalar. Hepsinden kurtuldum. Lakin kimsenin yapamadığını vücudum yaptı bana.
Benim tanıdığım Hürrem Sultan bunca yıl oğullarının tahta çıkması için savaştıktan sonra mutlaka o günü de görecektir.
Ben o savaşı evlatlarımı korumak için verdim. Oğullarımdan biri tahta çıksın diye değil. Zira bu Sultan Süleyman'ı, hayatımın manasını kaybetmekti. Şükürler olsun ki Rabbim onun acısını göstermeyecek bana.
Öyle diyorsunuz. Lakin bu defa acıyı hünkârımız tadacak.
Bu yüzden çağırttım seni. Yokluğumda hünkârımız sana emanet. Ona çok iyi bakacağından şüphem yok. Zinhar yalnız bırakma. Yanında nefes ol. Varlığına kuvvet ver.
İçiniz rahat olsun sultanım. Sizin kadar olmasa da elimden geleni yapacağım.
Biraz dinlenmek istiyorum.
Sultanım.
Sultanım, vallahi kendinizi fazla yoruyorsunuz. Ne hacet vardı kendinizi bu kadar yormaya? Bismillahirrahmanirrahim. Sultanım. Bi niyeti şifa bi cahi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Sultanım, bir emriniz, canınızın çektiği bir şey var mı?
Canım bir şey çekiyor Sümbül.
Emredin sultanım, hemen bulup getireyim.
Lakin kimse duymamalı. Bilhassa hünkârımız. Kahve. Canım mis gibi kahve çekiyor.
Kokusuna hasret kalmışım.
Afiyet bal şeker olsun sultanım. Lakin fazla içmek olmaz. Dokunur maazallah.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, hoş geldin.
Ne bu haliniz, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Sümbül'le sohbet ediyorduk.
Külliyemin inşaatına gittim bugün. Sinan Ağa hayli mahir. Öyle şeyler hesap etmiş ki şaştım kaldım. Ona kalsa yıllarca uğraşır durur. Lakin ben kendisinden acele etmesini istedim. Tez vakitte caminin inşasını bitirecek inşallah.
İnşallah. Birlikte dua ederiz.
İnşallah. Nedir bu sesler?
Ben derhal öğrenirim hünkârım.
Ağalar ne olur izin verin. Sultanımızı görmeye geldik. İnanın kötü bir niyetimiz yok. Bir geçmiş olsun deyip çıkacağız.
Vallahi ben ömrümde böyle bir şey görmedim. Sultanım. Sultanım gelin bakın.
Bakın, bakın Hürrem Sultan! Sultanım! Allah sizden razı olsun. Sultanım çok yaşa. Geçmiş olsun sultanım. Allah acil şifalar versin. Allah razı olsun sultanım. Çok yaşa sultanım.
Yardımlarınızı ve sizi hiç unutmayacağız sultanım.
Beni size vermiştiniz. Bakın o da evladım. Allah razı olsun sizden. Allah uzun ömürler versin inşallah.